Seni var ya, senin ağzını yüzünü kırarım ha. Balıklarımı ver bakayım. Aferin oğlum. Kutup ayısını öldürdük. Balık için öldürdüm ya. Sırf balık için. İki tane balık verdin yani siz. Ben daha fazla bekliyordum. Oo, çiçek bayağı la bura. Doğduğum yer böyle arkadaşlar. Nedense ben her oyunu açtığımda şeker kamışı görünce böyle oluyor. Neyin kafası ya? Bileniniz varsa yorumlarda yazsın. Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serisine başlıyoruz. Önceki serim silindi. Minecraft'ı yanlışlıkla silmişim. Onun yüzden o da silindi. Ne yapıyorsun lan burada hırpo? Seni döverim. Saldırma bana. Bak saldırma. Abi pardon abi, özür dilerim abi. Burada oyuna başladım da sonra telefonu şarja koyduydum. Hafızayı da silmedim ya. Creeper patlamış. Nerede lan o ayı oğlu ayı? Yok edeceğim onu. Ne yapıyorsun lan orada? Aha burada değil. Aha orada. Gel lan buraya. Namussuz. Seni öldürmeyen namussuz. Evet, yumrukla dalacağım. Şaşırdınız mı? Yok. Ben manyağım. Arkadaşlar oyun donuyor, o yüzden vuramıyorum diyecektim ki ağzına burnuna vurmaya çalıştı. Abi pardon abi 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 Allah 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 vakka vakka Gel lan, sıkıyorsa gel oğlum. Sıkıyorsa gel lan. Gel lan, gelme gelme gelme, şaka yaptım. Heh, bu olmuş da sesi duyduk. Ananı satayım. Duymakla kalmadık, ağzımıza sıçıyor şimdi. Oğlum bir salın lan. Neredesin lan? Önünde mızrak olsaydı var ya alırdım seni de. Neyse böyle de alak. Geber lan. Ana vuramadım. Ana vuramadım. Ana vuruyor. Oğlum bak sal beni. Sallan beni. Lan vuramıyor. Aha vurdum. Ağzına kırdım ibnesi seni. Sen kimsin lan? 2 dakika şeker kamışı toplatmanız ya. Sal beni ya. Daha düzgün videoya başlayamadım. Oyun da donuyor. Ne bok yiyeceğimi bilmiyorum. Bilgisayarda oynardım da arkadaşlar, bizim ev hatırlar mısınız bilmem, ilk zamanlar başladığım sıralar söylemiştim. Benim ev güneş paneli bizim ev. La oğlum bak git. Lan videonun yarısı bunlarla geçecek ya. Uf, dümdüz bir alan.
Evet. Giriş mağara. Ha bak böyle sular oluyor işte. Namussuzlar. Şimdi koyun ne yok mu ya? Ha yağmur da başladı. İzninizle ben şu yağmuru bir kapatayım. Aha koyun. Koyun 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 koyun. Kaçma lan. Kaçma. Kaçma. Kaçamazsın benden. Kaderinden kaçamazsın aslan parçası. Öldürdüm. Var mı başka? Ben şurayı bir temizleyeyim. Buraya bir ev yapayım. Evet. Evet. Şunu keseyim de. Bir crafting table yapayım şöyle. Aman be. Şunları şöyle. Hadi dönüştür. Heh. Vallahi kusura bakmayın ya. Telefonu değiştireceğim. İnşallah. Abone olursanız telefonu değiştireceğim. Bir para kazanmaya başlayalım da. Değiştiririz. Crafting table 2 tane yaptım. Salak gibi. Yanlışlıkla dokundum ona. Şunu yap. Bir daha yap. Şunu koy şuraya. Bas şuna. Haydi. Şimdi öncelikle bir tane kazma yapalım. Tamamdır. Hemen taş toplayalım. Hemen. Buradan değil. Açık bir yer var mıdır ya? Demek ki mağara olur ya. Buraları bozmak istemiyorum. Ya da burası güzel. Kaz beni diyor resmen. Ne oldu lan, niye gel? Hüsnü. Makas sesine başladım. Makkafт.
Ne yapalım? Türkler mi? Ne bak.
Sus lan. Usta seni döverim ha.
Ne?
İzleyiciler var bak. Berke ne yaptın? Bunu izliyorsan yoruma iyiyim sen ne yaptın yaz ya. Mustafa böyle yok ederim seni ha.
Ne?
10 tane.
Makkapta mı?
Yok gerçekte.
Gerçekte sana tek atarım abi biliyorsun.
Mustafa döverim ha.
Gerçekte ben tek atmaz mıyım? Atarım.
Hüsnü. Döven mi la bunu? Vallahi mı?
Dövmesini bilmez o.
Oğlum çok pis döverim seni ha. Şöyle.
Evet, gir şuna. Öncelikle bir tane balta. Bir tane kazma. Bir tane de kılıç. Ha, bir tane de kürek lazım. Ama şey kalmadı. Heh, çubuk kalmadı. Şunları yap. Tamamdır. Bir tane de chest yapalım şöyle. Güzel bir tane. Üstümüzdeki gereksizleri koyarız. Lanet olsun. Shit, god damn it. Akşam oluyor. Hemen envanter düzeni. Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya. Atsana lan. Heh. Şöyle, şöyle, şöyle.
Ucuna kadar.
Şu 1, şu 2, şu 3, şu da 4. Şunu şöyle, şunu şöyle. Heh, tamamdır. Hemen şu ağacı alalım. Lan niye envantere giriyorum manyak? Şöyle. Şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle. Kır kır kır, çabuk ol lan, çabuk çabuk çabuk. Haydi. Haydi Musa. Ha? Ya bir dur üstünü ya. Yatak yapamadım daha.
Evet, evet.
Şu inekleri keseyim de en azından yemeğim olsun. Al eline baltayı. Nereye kaçıyorsunuz lan? Ananı satayım örümcek senin. La Creeper mı geldi bir de? Bir de Creeper mı geldi? Patla lan, patla, haydi patla. Eyvallah. Eyvallah Creeper abi, eyvallah. Ananı satayım. Hayır hayır hayır. Ne oluyor lan? Bir dakika. Heh. Şerit var da uygulama, şerit uygulaması. Ondan bir sürü mesaj geliyor. Devam et lan. Heh. Ne yaptın lan? Hop bir de. Geber geber, kaçma kaçma. Zombi var orada, kaçma. Yiyecek seni. Sen o yemezsin, ben yiyeyim seni. Ben yiyeyim de o yemesin. Ya oğlum Creeper'ım var burada da. Bunu da aldım. Bir de yağmur başladı. Anasını satayım var ya. Bu oyun beni delilendirecek ya. Vallahi diyorum delileneceğim ya. Hı, gerizekalı suya düşmüş. Mal.
Konuşma lan sikik.
Tamam.
Hiç iskelet gözükmüyor ya. Arkadaşlar haberiniz olsun, zor moddayım. Ayıktırayım. Değil de çakmak taşıymış. Bu demir külçesi. Bunu zaten biliyoruz. Ballan. Ballandıra ballandıra yiyoruz yani, anasını satayım. Evet evet. Videonun bu kısmını keseceğim zaten. Etrafta hiç koyun. Ne yapıyorsunuz lan orada? Cilveleşiyorsunuz mu? Şerefsizler. Hop bir de bombastik. Mustafa sus. Şu örümceklerden var ya nefret ediyorum. Sağdan soldan yukarıdan aşağıdan her yerden geliyor iyi işler ya. Heh, altın kaslı zombi. Zor modda olunca zombilerin iskeletlerinin hep zırhları oluyor. Oğlum iki tane koyuna ihtiyacım var lan. Çok bir şey istemiyorum lan. Haydi sene lan. Lan ne yapıyorsunuz orada? Fantazi mi yapıyorsunuz? Çapkınlar sizi.
Var ol lan! Ulan biz öldük mü ha? Devlet memuruna hakaret etme!
Lan
Al sana, nasıl it seni? Ablamızı! İmdat!
lan.
Erkeksiniz! Teker teker gelin lan!
Evet. Bir şuradan ufaktan ufaktan odun kasalım. Kazmayla değil baltayla oğlum, baltayla.
Allah ya.
Avel avel, geri zekalı bu çocuk.
Hı. Çık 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 çık. Tamamdır. Crafting table yerindeymiş. Hem etrafı da aydınlatırız biraz. Şunları koy. Şunları da koy. Arkamdan creeper gelmez inşallah. Ben de şu ağacı kese durayım bir de. Tamamdır. Orada top çıktı, alacağım onu, merak etmeyin. Ne misizler ya? Süper. 4 tane şimdi yeter. Şunu şöyle. Hadi. Ha. Ya direkt şuna bas ya. Ha. Uğraşma.
Sol elimi alabilseydim. Ya da Optifine gibi bir şey olsaydı. Şunu şuraya. Şuraya aydınlatsak orayı. Canavar neydi olmasın orada. Tamamdır. Şuraya da koy. Oh. Çevrem az aydınlandı. Aydınlandım bir anda. Evet. Evet. Şuraya da koy. Şuraya da bir tane atalım. Tamamdır. İyi. Bu arada abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Lütfen abone olun lan. Bak yalakalık yapıyorum haydi. Abone olun lan. Haydi haydi. Haydi olursunuz haydi. <sighs> Aranızda oruç olan varsa yorumlarda orucum demeyi unutmasın. Kanala abone olun da haydi bir abone kasalım haydi. Like da atın. Bildirimleri de açın. Yorum da yapın. Her boku yapın haydi. Sizi bekliyorum. Aha. O şerefsiz vay. Benim bölgemde mi geziyorsun? Az sonra arkama patlayacaksın değil mi? Ha, yağmur başladı anasını satayım. Gel gel. Gel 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 gel. Patlama. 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 Patlama lan patlama. Namussuz. Oyunum kasıyor. Bu şekilde bile Creeper öldürüyorum ya. Helal olsun bana. Öf, etrafımızı açmamız lazım. Bayağı bir odun kasarız. Ben hemen şurayı temizleyip geliyorum arkadaşlar.
Yine çok güzel şeyler saklıyor.
Arkadaşlar daha yeni fark ettim. Kulelerin dibindeymişiz. Yağmacıların. Bunlar bizim ağzımıza sıçar. Bunların bir sürü yünü ne var? Direkt hemen gidip alabilir miyim? Diyeceğim ki abi selamünaleyküm, ben buranın yabancısıyım. Bir tane yününüzü alabilir miyim diyeceğim. Onlar da ne alırsın demez mi? Oradan geçti bak fıldır fıldır. Hemen şuraya, hemen şuraya. Koş lan. Koş. Oo. Kabak da var.
Kabakları da alalım, kabakları da alalım.
3 tane al.
Alalım, alalım. Yok size kabak. Bok yiyin. Bok yiyin pezevenkler.
Yatak için.
Aldım aldım. 4 tane yünüm var şu anda üstünde. Burayı basacağız, merak etmeyin. Ağızlarına yüzlerine kıracağız. Lan şşt, ne yapıyorsun orada? Ne yapıyor?
Konuşma lan sikik.
Tamam, kolay gelsin.
Ondan uzaklaş.
Geri zekalı. Arkadaşlar ben neyse gel devam edeyim işime. Siz bekleyin anasını satayım amele gibi. Ben de şuraları temizleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bir iki maden yaptım, biraz demir kastım. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Döndüm dolaştım, gene burayı buldum. Ben de madem buluyorum burayı. Adamlar da çok etrafta yok. Göremedim ben yani. Burayı alayım, ele geçireyim. Mantıklı değil mi? Hem burayı evim yaparım. Güzel olur yani. Şimdi kendime bir set yapacağım. 6, 2 tane daha lazım. 7. Bir tane daha olunca göğsü olacak. Ay. Tamamdır. Şunu şöyle. Bir tane göğüslük. Bir tane de şapka yapayım. Ya da bot mu yapsam? İkisi de aynı sonuçta. Bot mantıklı gibi. Hem daha hızlı olur. Ben şunu giyeyim de. Tamamdır. Yatağımı da şuraya koyayım. Koyamıyor muyum? Şöyle. Şimdi toprakla kaplarım da buraları. Demin bir tane neydi onun ismi? Yağmacı mıydı? O beni gördü de üstüme atlayıverdi. Toprakla kapattıydım etrafımı. Şuraya saklandıydım. Fırının olduğu yere, altına. Yine de geldi beni buldu ya. Allah'tan sonra da kurtardım kendimi. Şimdi yemek de pişirmem gerekiyor. Şunları alacağım. Direkt koyun etlerini at. Nereye gitti onlar? Ya yağmur da başladı. Ya şu yağmuru bir türlü kapatamıyorum ya. Yemin ediyorum bıktım ya. Video dışında 8 defa yağmur kapattım arkadaş. 8 mi 7 mi?
Şu yarağa girmek istiyorum. Orada bir sürü demir vardır eminim ki. Şu da pişsin. Ben de bir göğüslük yapayım, şey yapayım da pantolon filan. Şimdi bot yapalım daha iyi. Tamamdır. Bot iyidir. Zaten botla şapka başlık ikisi de aynı. Tamamdır. Şunlar şöyle oyunu da kasıyor ama hadi bakalım. Yemeğimizi yiyelim. Tamamdır. Biri orada. Hepsini teker teker alacağız. Gerçi ona çok şey yapmayalım. Şimdi ağzımıza sıçarlar orada. Onu en sonunda yapabiliriz. Ya da onu yakalayabiliriz. Buralarda gözükmüyor çok. Evet. Lan korkuluk mu? İyi. Buğday var. En azından. Asiktir. Ya senin ben var ya. Oyunum donuyor arkadaş ya. Çok fena hem de. Aha biri orada. Nereye koydun ya? Lan nasıl vuruyorsun oğlum? Lan. Lan. Ana. Nasıl bir şeydi lan o? Manyağa bak. Rambo resmen. Lan senin ben ağzını yüzünü. Şerefsize bak amına kodum. Donma oğlum. Donma donma. Lan hayır hayır hayır. Geber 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 geber. Uy son anda ha. Oy. Oyunum donuyor arkadaş. Yoksa bu çocuk oyuncağı bunu avlaması. Çok pis oyun donuyor ya. Anasını satayım öleceğiz ha. Ötekiler nerede? Yünü burada almıştık zaten. Ya yapacağım işim ben var ya. Çok az varmış ya burada. Yine de çok iyi. Harika hatta. Aha bir görüyor musunuz şerefsizi? Hay ben senin cenabet misiniz oğlum siz nesiniz ya? Siktir. Bok var patlıyorsun ya.
Lan anasını satayım, Rambo musun? Yer attın tutuyor. Geber lan. Ananı. Şerefsiz seni. Göt kadar canım kalıyor ya. Buraları en son düzeltirim. Önce şunları temizlemem lazım. Yoksa yeniden spawnlanıyorlar. Canım bir dolsun da. Uy korktum lan. Tavuktan korktum. O derece yani. Kımıldayamıyorum lan. Ha. Heh, kesin beni gördü. Neredesin ya? Donla. Neredesin lan keltoş? Oğlum her yerde korkuluk var lan. Ne yapıyorsunuz zaten korkulu? Aha. Aha. Gel lan. Gel lan. Gel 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 gel. Senden korkan senin gibi olsun lan. Başka var mı lan? Ve en iyisi hemen bunların evini yerleşeyim de. Direkt o yatağımı oradan alayım. Hah. Al şunu, içinde kömür ne vardı? Kırsana lan. Sokacağım yapacağım anasını avradını delilendirecek beni ya. Yani illa öldür beni diyor. Arkadaşlar neyse. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. İkinci bölümde burayı düzenlerim. Bir şeyler yaparım. Video dışı da yapabilirim. Bilmiyorum, belli olmaz. Neyse. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Video zaten boka sardı.